Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Aslan'ın hikayesini yazmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu videolar zamansız ve genel arkadaşlar, hafta, ay, istediğiniz herhangi bir soru, niyet, sadece keyif almak için, durumunuz neyse bunun için dinleyebilirsiniz dedikten sonra bir genel kart daha çekelim ve konuya başlayalım arkadaşlar. The Magician, büyücü kartı. <laughs> Ne ilginç. Ne ilginç kart ya. Bu çizer, ressam daha doğrusu. Neydi kadın adı ya? Von bir şey bir şey miydi? Unuttum gene, neyse. Çok efsane gerçekten çizimleri. Burada ne oluyor tam olarak? Tamam. Şimdi kartlarla başlayalım. Öncelikle arkadaşlar. Şimdi biri herkeslerden, her şeylerden uzağa gitmiş gibi gözüküyor. Sweet Lodge kartıyla sanki böyle bir içine çekilmiş, kendi yuvasına çekilmiş, böyle bir ortalardan kaybolmuş gibi gözüküyor. Bir zamanlar. Ne zamanlar bilmiyorum ama bir zaman. Yani bugün değil, şu an olan bir şey bu. Bu olmuş. Yani bu büyücü şapkasının içine girmiş karakter. Hokus pokus tamamlanana kadar. Şimdi o hokus pokus <laughs> her neyse tamamlanmış. Magic kartıyla karakter tekrar ortaya çıkıyor gibi gözüküyor. Ya bu Magic kartından gerçekten hiç hoşlanmıyorum. Yani kadının yüzündeki ifade beni çok geriyor ya. Böyle yapay zekaymış gibi, anladın? Gerçek değilmiş gibi yani. Kadının yüzü bir tuhaf. Neyse. Bu kişi böyle bir tip içe çekilme, bir dönüşme, bir şeyleri değiştirme, böyle bir tip imaj değişikliği gibi hatta neredeyse. Bunun için ortadan kaybolmuş gibi gözüküyor. Aslında sanıyorum Aslan o kişinin ortadan kaybolacağını, zaten böyle bir içe çekileceğini biliyordu ya da çekildiğini biliyordu. Yani bu Aslan için şey değil, sürpriz bir şey değil. Aa öyle mi oldu, ne acayip, nerede ki bu insan? Böyle değil. Biliyordu zaten, biliyormuş. Ve bu konuda çok sakinmiş Queen of Water kartıyla. Çünkü haberi varmış. Mystical Shaman, Flow ve Eight of Fire kartlarıyla, şimdi tek tek buradaki bütün gördüğüm sembolleri anlatmayacağım. Ama benim tahminim şu. Bu insan içeri doğru dönmeden, içe çekilmeden, ortalıktan kaybolmadan önce sanki Aslan'la konuşmuş gibi hissediyorum. Ve Aslan sanki ona neye dönüşebileceği ya da kendinde bir takım şeyleri nasıl düzeltebileceği ya da ne yapabileceği, nasıl bir değişiklik yapabileceğiyle ilgili akıl vermiş gibi hissediyorum. Ya da yönlendirme yapmış gibi hissediyorum bir biçimde. Fakat şimdi bu insan Ortaya çıkıyor tekrar ama Aslan'ın söylediği değişiklikleri yapmış olarak değil. Child kartıyla Aslan'dan daha az tecrübeli, daha genç, daha toy, daha yeni bu ortamda, her neyse nasıl almak istiyorsanız, biriyle, birinin söyledikleriyle değişimi yapmış gelmiş gibi. Yani ve bu aslanı inanılmaz <laughs> sinirlendiriyor gözüken. Böyle çok ciddi sinir, bir üzüntü, bir hayal kırıklığı olacak gibi görüyorum. Çünkü burada bakın bu şapkayı tutan el başka bir el. Ya bunu şöyle bir çok basit olabilecek örnekle anlatmaya çalışayım. Düşünün ki işte iş yerinde bir arkadaşınız var ya da bir arkadaşınız var. Niye iş yeri diyorsam taktım ben bu ara işe. Düşünün bir arkadaşınız var. Size diyor ki ya ben saçımın modelini falan değiştirmek istiyorum, rengini değiştirmek istiyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum. Ve bu sizin diyelim ki yakın arkadaşınız, tamam mı? Uzun zamandır o insanla temasınız var, bu insan ya bir biçimde temasınız var. Bu insan normalde sizin sözünüzü dinliyor. Yani söz dinlemeyi burada uslu çocuk anlamında söylemiyorum. Sizin sözünüze kıymet veren bir insan. Ve bu da size kendinizi iyi hissettiren bir şey. Ve siz ona diyelim ki saçını şöyle yap, işte şöyle bir renk yapabilirsin falan, bayağı böyle akıl veriyorsunuz. Yardımcı oluyorsunuz. Ve diyelim ki sizin ortamınızda yeni biri daha var. Child kartıyla. Hatta pardon, ortamınızda yeni biri yok. Düzeltiyorum, ortamınızda yeni biri yok. Sonra düşünün ki bu insan geliyor. Ondan sonra saçını başını rengini değiştirmiş. Size göre tuhaf, yani Magic kartıyla çıktığı için size göre böyle şey gözüküyor. Ay ne biçim yapmış kendisini gibi gözüküyor size. Ve diyorsunuz ki böyle konuşmamıştık, giderken böyle yapacağını söylememiştin saçını başını. O da sanki şey diyor Heart of Sky'la ve Child kartıyla, hani valla ben kuaföre giderken ya da bir önceki gün bir arkadaşla buluşup orada yeni biriyle tanıştım. Child kartıyla bu işte yeni biri. O bana böyle bir akıl verdi. Onunla birlikte gittik hatta kuaföre. Hatta onun söylediğini daha doğru buldum. Ben de böyle yaptım diyormuş gibi ve bu böyle sizde <laughs> duygular doğuruyormuş gibi. İkinci bir senaryo. Bu böyle arkadaşlık markadaşlık gibimsi bir şeyse böyle. İş güç gibiyse gene böyle. Yani sanki işle alakalı bir proje bilmem ne bir şeyle alakalı aslan akıl vermiş, bu işe emek vermiş, bütün bilgeliğini bu işe koymuş, bu şeyi geliştirmek için elinden geleni yapmış, sonra gitmişler. Yeni gelmiş birinin fikrini dinliyor. Herkes bir anda o yeni gelen çocuk, yeni gelen kişi, kimse onun etrafına toplanmış gibi.
Anlatabiliyor muyum? Ve aslanı geride bırakmış gibi bu konuyla ilgili. Ya da en azından en temelde bu kişinin kendisi. Ama burada bir başka olasılık daha var. Romantik olasılık. Romantik olasılıkta şöyle bir şey var. Sanki aslan biriyle konuşuyormuş. Belki böyle bangır bangır bir ilişki yokmuş burada. Ama en azından bu insana yakın olabilen insanlardan biriymiş aslan. Ve bu insanın biraz içe döneceğini, biraz ortamlardan çekileceğini biliyormuş. Ve ona bu konuyla ilgili belki biraz akıl, hani şunlara dikkat et, şunu yap falan gibi bir akıl. Belki akıl verme de değil de aslan şey diye düşünüyordu. Bu kişi gidecek, biraz kafayı toplayıp geldikten sonra belki aramızda bir şey olur. Çünkü böyle bir, nasıl desem, ikili bir ilişki, samimi bir takım şeyleri konuşmak, hatta bu insanın içe çekileceğini ya da bir takım değişiklikler yapacağını bilecek kadar yakınında aslan ama sanki aralarında çok çok bir şey yok. Fakat bu insan tekrar ortama geldiği zaman yanında yeni biriyle geliyor gözüküyor ve onun dediklerini yaptım diyor. Yani sanki gökten böyle biri düşmüş ortama, circle kartıyla. Ortama yeni biri düşmüş ve bu kişi onunla takılıyor gibi. Bu aslanı çok sinirlendiriyor gözüküyor ve çok üzüyor gözüküyor. Ten of Fire kartıyla sanki aslan artık bu ortamdan çıkıyor bu yüzden. Yani komple bu ortamdan, sadece bu insanla iletişiminden de değil. Komple bu ortamdan çıkıyor sanki. Ya da çıkacak. Ya da en azından şimdilik. Belki bu böyle sonsuza dek değil ama bu hafta için görüşmeyecek belki de bu insan grubuyla, bu ortamdaki insanlarla. Çünkü bu dediğim gibi hani yakın olunan birinin bir şey için gitmesi ve gittiği yerde yeni biriyle şey yapıp bunu o kişi de tak diye aslanın yerine, hatta aslandan daha yakınında bir yere koyması gibi bir durum var. İşte bir aslana yapılmaması gereken yanlışlar. Bir de Queen of Water'la aslan çok kendi bu insanın nezdindeki yerinden, karşılıklı sevgiden, yakınlıktan, bağdan o kadar eminmiş ki hiç kontrol bile etmiyor sanki. Yani bu insan geldi mi gelmedi mi, ne yaptı orada. O yüzden de sanırım böyle bir şok etkisi yapıyor bu yani. Bu kişi böyle bir gittiği yerden, neresiyse artık orası, geri gelince, bir de böyle bir durumda gelince. Böyle bir şeyler arkadaşlar. Evet, video bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.